Bildiğiniz gibi 6 Şubat depreminden sonra eğitim öğretime 20 Şubat'a kadar 81 ilimizde ara vermiştik. 20 Şubat tarihinde Elazığ dahil 71 ilimizde eğitim öğretime başladık. Böylece yaklaşık 15 milyon 242 bin öğrencimizi eğitimle buluşturduk. Deprem bölgesindeki 10 ilimizde eğitim öğretimi başlatıp hayatı normalleştirmek için mevcut hasar durumlarını göz önüne alarak illerimizi 3 kategoriye ayırdığımızı daha önce de duyurmuştuk. Birinci kategoride Kilis, Diyarbakır ve Şanlıurfa illerimiz bulunuyordu. Bu illerimizde eğitim öğretime 1 Mart tarihi itibariyle başladık. Ve böylece bu üç ilimizde 1 milyon 236 bin 929 öğrencimiz ve öğretmenlerimiz de eğitim öğretimle buluşmuş oldular. İkinci kategoride ise Gaziantep, Osmaniye ve Adana illerimiz bulunuyordu. Aslında Adana ilimiz birinci kategorideydi. Daha sonra Adana ilimizi ikinci kategoriye aktarmıştık. Dolayısıyla ikinci kategoride bulunan Gaziantep, Osmaniye ve Adana illerimizde eğitim öğretimi, ikinci dönem için eğitim öğretimi 13 Mart tarihi itibariyle başlattık. Bu üç ilimizde de yaklaşık 1 milyon 258 bin 719 öğrencimiz eğitime başladı. Dolayısıyla 71 ilimiz ve birinci ve ikinci kategoride bulunan 6 ilimiz, yani toplam 77 ilimiz ikinci dönem eğitim öğretimine şu an itibariyle devam ediyor. Bu illerimizde toplam 17 milyon 737 bin 648 öğrencimiz eğitim öğretimlerini sürdürüyorlar. Yine bu illerden diğer illere 71 ile isteyen öğrencilerimiz nakillerini aldırdılar. Yaklaşık 252 bin öğrencimiz de diğer illerde eğitim öğretimi arkadaşlarıyla birlikte, akranlarıyla birlikte başladılar. Üçüncü ve son kategoride ise 4 ilimiz bulunuyor. Hasardan en fazla etkilenen Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve bugün bulunduğumuz Hatay ilimiz yer almakta. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, tüm milletvekillerimiz, il milli eğitim müdürlerimiz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle kapsamlı bir şekilde istişarelerde bulunduktan sonra bu üçüncü kategoride yer alan 4 ilimizde eğitimi kademeli olarak başlatma kararı aldık. Yani diğer 6 ilimizde olduğu gibi merkez ve ilçelerin tamamında değil, Sağlam okul sayısı ve hayatın normal akışının artık normalleştiği ilçelerden başlamak üzere tedrici ve suhuletli bir şekilde eğitim öğretime inşallah başlayacağız. Bu kapsamda 27 Mart tarihi itibariyle Malatya ilimizde Arapkir, Arguvan, Kale, Pütürge, Doğanyol, Yazıhan, Darende ve Hekimhan ilçelerimizde 27 Mart itibariyle eğitim öğretime başlıyoruz. Yine Adıyaman ilimizde Kahta, Gerger, Sincik, Samsat ve Çelikhan ilçelerimizde 27 Mart tarihi itibariyle eğitim öğretimi başlatıyoruz. Kahramanmaraş ilimizde sadece iki ilçemizde, Andırın ve Ekinözü ilçelerimizde 27 Mart itibariyle eğitim öğretimi başlatıyoruz. Bugün bulunmuş olduğumuz Hatay ilimizle ilgili de burada çok kapsamlı bir değerlendirme yaptık. Valilerimiz, milletvekillerimiz, AFAD başkanlarımız, il, ilçe milli eğitim müdürlerimiz, tüm ilçelerimizin kaymakamlarıyla birlikte kapsamlı değerlendirme sonucunda Yayladağ, Altınözü, Erzin, Reyhanlı, Payas, Dörtyol ve Arsuz ilçelerimizde 27 Mart tarihi itibariyle eğitim öğretime başlayacağız. Diğer illerimizde olduğu gibi, diğer illerimizde daha önceki açıklamalarımızda da çok altını çize çize ifade ettiğimiz gibi eğitim öğretimi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından sağlam raporu verilen okullarımızda, sadece bu okullarımızda gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bulunan ilçelerde veya illerdeki okul sağlam okul sayısına göre gerekmesi durumunda ikili eğitim, gerekmesi durumunda taşımalı eğitimle süreçleri inşallah yöneteceğiz. Bu dört ilimizde ismini zikretmemiş olduğumuz ilçelerde eğitim süreçlerinin başlamasını artık valiliklerimize bırakıyoruz. Valiliklerimiz AFAD merkezlerindeki değerlendirmeler kapsamında hangi ilçeler artık bundan sonra 27 Mart'tan sonraki haftalarda hazırsa hem öğretmenlerimizin kalma yerleri ihtiyaçları hem öğrencilerimizin durumları ile ilgili gerekli her türlü önlem alarak inşallah kamuoyuyla paylaşacaklar.